Ben geldim. Soğuk baklava videosu için BİM'e gittik, geldik. Yufka aldım, süt aldım. Bir de süt tozu yoktu. Bu da aynı şeymiş. Bunu aldım. Şimdi üstümü değiştirip geliyorum. Geldim. Şimdi ilk olarak baklavamızın şerbetini yapacağız. 2 su bardağı şeker, 1 su bardağı su, 2 su bardağı da süt kullanacağız. İlk önce bunu yapacağız. Kamerayı düzeltemedim. Yapacak bir şey yok. 2 su bardağı sütümüzü çok heyecanlıyım. İnşallah güzel olur. Ve burada da 2 su bardağı şeker ölçtüm. 1 su bardağı da su koyacağım. Önlüğüm de hemen battı. Şöyle koydum. Şerbetimizi karıştıracağız. Ve hemen kaynatacağız. Şöyle 150 gram tereyağımızı aldık. Tavada şey yapacağız, eriteceğiz. Ondan sonra da biraz sıvı yağ koyup tek tek dizmeye başlayacağız. Şimdi tepsimizi yağlıyoruz. Ay işte. Böyle tek tek yarıya ayırıyoruz yufkaları da. Ben görünemeyeceğim çünkü videonun açısını ayarlamıyorum bir türlü. Ayarlayamıyorum telefonu. Böyle. Şimdi hemen tek tek yerleştireceğiz. Yufkalar biraz sıkıntılı. Dikkatli açmanız gerekiyor. Hemen de kuruyorlar. Şöyle bir tanesini açabilirsem diğerlerini hızlı çekim yapacağım. Ve parçalandı. Sanki bu tarif olmayacak gibi geliyor. Korkuyorum. Umarım başarabilir. <laughs> İşte böyle tek tek yağlaya yağlaya gideceğiz. Hızlı çekimden dedim ki sıkıldım artık. Alayım. Olmayacak gibi geliyor. İnşallah olur. Bilmiyorum. Öyle işte. Benimle ilgili merak ettiğiniz şeyler vardı. Ben 22 yaşındayım. Ben. Üniversiteyi 2 yıllık okudum. İkram Hizmetleri okudum. Akdeniz Üniversitesi Gönük Mutfak Sanatları Meslek Yüksekokulu. Hep evimin dibinde okudum. Hiç dışarı gitmedim. Bu sene tekrar sınava gireceğim. Hiç çalışmadım. Bilmiyorum barajı geçer miyim, geçemez miyim? Çünkü hiçbir şekilde çalışmadım. Bayağıdır da sınava girmiyordum. Yani belki 2 yıllık falan yine tuttururum. Çünkü 2 yıllık sınavına gireceğim. 4 yıllık için başvuru yapmadım. <clears throat> Öyle işte. Eğitim hayatım böyle. Bu çok merak ediliyordu. Cevap da vermiş olayım. TikTok'ta da 300K olduk. <laughs> Olduk. Sürekli yemek yayınları yapıyorum. Beni burada görür, hani görüp de bu kız kim derseniz eğer. Ben TikTok kullanıcısıyım. Tabii ben. <laughs> Yani şöyle söyleyeyim, TikTok çok farklı bir ortam. Çok kötü insanlar da var. Çok güzel insanlar da var. Ben güzel bir aile oluşturdum kendime böyle. Sürekli yayınıma gelip beni çoluğuyla, çocuğuyla, eşiyle, anasıyla, babasıyla izleyebilecek insanlar var. Yani çünkü öyle bir yayın yapıyorum. O şekilde. Ondan sonra ne söyleyeyim başka? Seviyorum. Gerçekten çok güzel bir ortam. Ben video çekmeyi, bir şeyler yapmayı zaten seven bir insandım. Sürekli fotoğraf, video çekerdim. Öyle YouTube'a da başlayayım dedim. Aşçılık kısmında da şöyle. Aşçılık eğitimim yok. İkram hizmetleri okurken mutfak eğitimi de var ama hani çok da profesyonel bir şekilde değil. Otellerde çalışıyordum. Hep bir hevesim, merakım vardı. Zaten hep böyle kendi başıma bir şeyler yapıyordum. Kimse öğretmedi. Kendi başıma öğrendim işte. Biraz da yetenek lazım. Rabbim de vermiş. Öyle işte. <laughs> Sizi seviyorum. Şimdi bir tane kaldı. Cevizini dökeceğim. İsterseniz siz fıstık da koyabilirsiniz. Böyle büyük bir kase olur. Ne kadar seviyorsanız. Umarım güzel olur. Ben korkuyorum olmaz diye de. Şimdi son kat, yani arasına dökmem için. İnşallah yanlış yapmıyorumdur. Tarifte öyle okudum. İlk defa yapıyorum. Okudum, yapıyorum işte. Bakalım nasıl olacak. Olmazsa da artık akşam <laughs> görüşürüz. Tarifte yazmamış ama siz cevizi veya fıstığı ne kullanıyorsunuz? Onu biraz da şekerle karıştırıp bu katmana iyice dağıtın. Bol bol olsun ki baklava bol bol böyle iç harcıyla çok da lezzetli olur. Böyle hepsini yayacağım. Telefon çekimi işte biraz zor oluyor. Tripod tutturamıyorum. Geliştireceğiz kendimizi bakalım. Şimdi diğer katmanları da hızlı çekim alırım. Görüşürüz. Şimdi ben bunu bitirdim. Birazını da ayırdım. Kesinlikle yamuk keserim. Görünmüyorum. Üstüm başım battı ya. Kesin yamuk keserim ama bismillah deyip şöyle kesmeye çalışacağım. Korkuyorum. Korkuyorum. Kesilmiyor.
Of, inşallah olur ya. Çok korkuyorum. Neyse. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım inşallah olur. Mahvettim. Allah. Mahvoldu. Öyle oldu. Bayağı bir kötü oldu. Bilmiyorum nasıl olacak. Şimdi fırına atacağım. 170 derece ısıttığım fırına götürüyorum. Kızarmış. Baksanıza. Baklavamız pişti. İlk sıcağını aldı. Şerbetini döküyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Yaklaştır cozurtusu çıksın. En üstüne de böyle kakao ve süt tozunu karıştırdık. Evet. Videonun artık sonundayız. Şöyle bir tabağa aldım. Pek sunum yapamadım. Şerbeti az oldu. Tadına bakacağım. Şimdi çok büyük gibi. Neyse ben şöyle bir ısırayım. Çok büyük olacak ama. Söyleyeyim mi? Evet arkadaşlar, ben tadını beğendim. Gerçekten güzeldi. Şerbetini taşırdığım için şerbeti az oldu. Siz yaparken biraz daha dikkatli yapabilirsiniz. Ben taşırdım karıştırdığım halde. Sütlü bir tatlı olduğu için biraz daha hafif kalıyor. Diğer tatlılara, hani diğer baklavaya göre şerbet konusunda daha hafif. Yani gerçekten çok güzel. Ben çok beğendim. Bu kadar beklemiyordum. Bayağı sevdim. Umarım siz de denersiniz. Şimdiden sizlere de afiyet olsun. Ben yaptım. Dışarıda çayla beraber vereceğim, ikram edeceğim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. YouTuber olur muyum, ilerler miyim bilemem ama bir şekilde ilerlemeye çalışacağım. Desteklerinizi bekliyorum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.